Herkese merhabalar. Remax Target ofisinden Ayli Kartal ben. Bugün Pınar Hanım'la birlikte sarı odamızdayız. Pınar Hanımcığım, hazırsanız başlayabiliriz.
Hazırım, buyurun. <laughs>
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce ben İstanbul'da gazetecilik yapıyordum. Gazetecilik mezunuyum. Milliyet Gazetesi, Show T V, Sine beş mesleğimi yapıyordum İstanbul'da.
Gayrimenkul sektörüne nasıl girdiniz?
Gayrimenkul sektörüne kendi işimi yapma düşüncem, biraz daha saatlerini kendi ayarlayabildiğim güzel bir böyle bir çalışma ortamı düşünüyordum. Ve bir arkadaşımın vasıtasıyla da bu sektöre girdim.
Neden Target?
Ben bir danışman için ofisin çok önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir danışman ne kadar başarılı olursa olsun ofis onu yönlendirmiyor, parlatmıyor ve destek çıkmıyorsa çok da yol almak mümkün olmuyor. O yüzden bir broker desteği, sosyal medya desteği, birlik beraberlik ruhu bir ofis için çok önemli. O yüzden Target.
İyi ki Targetlisiniz.
İyi ki Target.
Pınar Hanımcığım, bayağı uzun bir süredir bu işi yapıyorsunuz ve bu iş artık hayatınızın bir parçası olmuştur.
Evet.
Hayatınızı nasıl yönetiyorsunuz? Gününüzü nasıl planlıyorsunuz? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle bir tehlike var. Kendi işini yaptığın zaman disiplinden kopmak gibi bir tehlike var. O yüzden disiplin çok önemli. Ben bir de kişisel olarak güne erken başlamayı çok seviyorum. Güne erken başladığınız zaman hem işinize hem özel hayatınıza zaman ayırmak çok da zor olmuyor. Sabah erken kalkıyorum. İlk önce sahibinden ilanlarına bir göz atıyorum. Yapmam gerekenleri yapıyorum. Yazmam gerekenleri yazıyorum. Raporlamalarımı yapıyorum. Bir de benim köpeğim var. Ona vakit ayırıyorum, gezdiriyorum. Güne böylece başlıyorum.
Evet, çok da güzel bir kızınız var.
<laughs> Evet.
Sektöre girmeden önce yakın çevreniz size nasıl destek verdi?
Başta da söylediğim gibi bir dostumun vasıtasıyla ben bu sektöre girdim. O yüzden arkadaşlarım, dostlarım çok desteklediler. Ailem de zaten sağ olsunlar, ben ne yaparsam destekledikleri için arkamda bir güçle başladım <laughs> bu işe.
Bu sektörde çalışmanın en keyifli ve en zor alanları hangileridir?
En keyiflisi de en keyifsizisi de aynı şey. İnsanla çalışmak. İnsanlarla bir arada olmak. Sadece insana yönelik çalıştığınız için e, bunun hem güzelliği oluyor hem zorluğu oluyor.
Bu sektöre yeni başlamak isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Kalplerinin sesini dinlesinler. Gerçekten kendi işlerinin patronu olmak istiyorlarsa ve hayatlarında özgür alanlarını belirleyip kazanacakları paranın bir sınırı olmasın istiyorlarsa, insanlarla da beraber olmayı seviyorlarsa bu sektöre girsinler.
Çok keyifli bir sohbet yaptık. Gerçekten e, burada olduğunuz için çok mutluyuz. Başarılarınız daim olsun ve hep de birlikte olsun. Söylemek istediğiniz veya eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Benim için de çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara şu kadarcık bir şey eklemek istiyorum. Bu sektöre girmek isterlerken ofislerini düzgün seçsinler.
Takımını doğru seç.
Takımını doğru seç. <laughs>
Teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Siz de.